Benim her şeyden önce aday belirlemenin çok erken olduğu düşüncesindeyim. Şöyle ki seçim tarihimiz belli değil. O zamana kadar hem Türkiye'de şartlar değişir, her şey değişir. Ben öncelik olarak e, şu ekonomik sıkıntı varken e, toplumun e, hem adayların birbirinin enerjisini yormaması, toplumun bununla uğraşmaması e, kanaatindeyim. Bütün siyasi partilerin, özellikle muhalefetin hep birlikte bugün yaşanan derin yoksulluğa sahip çıkması gerektiğini düşünüyorum ve buna yoğunlaşıyoruz aynı zamanda. E, çünkü seçim tarihimiz henüz belli değil. E, ben yakın zamanda daha önceki yine aynı yerde bir basın toplantısında konuşmuştuk. Asgari ücretlilere karşı ne yapabileceğiz? Muhtaç duruma düşürülen asgari ücretliler var. Emeklilerin durumu nedir? E, dar gelirlerin durumu nedir? Daha önce iki bin yirmi ikiden beri ödeme alıptı, şimdi hükümet tarafından e, sonlandırıldığı iddia edilen insanlar nasıl geçinecek? Onların ihtiyaçlarıyla nasıl e, destek olabiliriz? Onların peşindeyim. En son biliyorsunuz katkı payları arttı. Katkı payı yüzünden hastaneye gidemeyenler, ilaç alamayanlar var. Bunlarla ilgili de çalışmalar yapıyoruz. Bunları yapmak öncelikli olarak belediye olarak bizim görevimiz. Her zaman söylediğim gibi Ankara'da hiç kimsenin soğuktan ölmemesi, açlıktan ölmemesi, hiçbir öğrencimizin eğitiminden mahrum kalmaması bizim en büyük önceliğimiz. Onun haricindeki bütün gündemler daha sonra gelir. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.